Celal Bey'in geçen haftaki röportajıyla ilgili e, fikriniz var mı?
Ben bu sabah şeyden seyrettim.
Hı hı.
Ee, gösterdiler. Fatih'in inancı, diniyesi, ateizmi veya inanırlığı hakkında bir şey duyamadım. Kulağım mı iyidir?
Öyle bir şey demiyor zaten.
Ya demiyorum abi, yani bu
Böyle bir şey demiyor zaten.
E niye kıyamet
çok kadar enteresan.
Anla, ya kıyameti koparanların bir tanesi bile o programı seyrettiyse ben ne olayım?
koparıyorlar o zaman anlamadım. Hayır, niye koparıyor? Yani ne için rahatsız oluyor?
Abicim bak, bu bu ahlaksızlık.
Şimdi bak, ortada öyle girişmeden evvel ortada bir şey söyleyeyim. Yani ahlaksızlık falan demeden evvel Türk halkı son derecede, yani halk dediğim tabii sokaktaki ekmeğini kazanan insan değil, bu yarım yamalak tahsiller gören falan, tarihi daha çok dedikoduyla öğrenen, bir kere bizim en kötü şeyimiz liselerde tarih öğretim branşıdır.
Evet.
Yani burada çok büyük matematik hocaları gördük, kimya hocaları gördük. Efendime söyleyeyim, hatta edebiyatçı ve gramerciler gördük. O safhayı atlatmışızdır.
Evet, evet, evet.
Ee, bunun da sebebi şudur. Efendim ben İstanbul Edebiyatı bitirdim bu sabah dedim. Yok işte dil tarihliyim, yok bilmem neliyim. İyi, tebrik ederiz, ailemize hoş geldiniz. Lakin ondan sonra ne yapıyorsunuz? Yani bu ciddi memleketlerde, tarihe önem veren memleketlerde çok ciddiye alınır.
Evet.
Mesela ben Wuppertal'de bir tarihte yetmişlerde asistanlığımın başında böyle bir öğretmen seminerinin ortasına düştüm. Bunların aşağı yukarı da o seminer mensuplarının yüzde otuzuyla da çok ahbap oldum. Efendim bunlar tecrübeli öğretmenler, lise profesörleri. Bir tanesiyle otuz sene falan da mektuplaştım. Franz Josef Scheidmann, Solingen'de oturuyor, esprili bir adam ve çok bilgili bir kere, her şeyi biliyor.
Lise öğretmeni.
Lise öğretmenlerini
Ama öyleydi. Eskiden öyleydi.
Evet.
Bizde de öyleydi.
yetiştiriyor ve oraya gelenleri eğitiyor. Peki dedim, bundan bitiyor mu bu öğretmenlik şeyi? Bunlar zaten Lehrveranstalt dedikleri pedagoji falanla tarih fakültesinde okumuşlar. Hayır diyor, bu zaman zaman tekrarlanır diyor. Bunlar bir daha gelecek buraya diyor. Belki de bunlardan biri benim yerimi alacak diyor. Çünkü bu ciddi bir iş. Bunu böyle andoktrine etmek diye de anlamayın. Yani bu e, bir şekilde o vardır ama yani tazeleme, takip etme, eleme falan şeydir meslek içi. Çünkü tarih şuuru vatandaşlar için çok mühim uygar dünyada. Yani onsuz olmuyor. Bu Türkiye'de yok. Türkiye'de yok. Onun için bunlar anlamıyor.
Maalesef.
Ee, böyle bir şey var. Şimdi Fatih Sultan Mehmet kişiliği son derece e, karanlık ve tartışılır bir hükümdar.
Karanlık derken bilinmez anlamında karanlık.
Ha yani tabii mafya üyesi de ondan <laughs> anlaşılır demiyorum.
Kalkıp buna da bir şey derler yarın da.
Şimdi bir kere bu toplumun bilmediği şeyler, ben hep üzerinde dururum. Yani Tursun Bey ki tarihi Ebu'l-Feth yazarı, e, Fatih'in bildiği lisanları söylemiyor.
Ne?
Yunancayı falan. Sonra bunu Delanguschi, Kritovulos gibi İtalyan falan adamlar söylüyor.
Evet.
Bu birinci sınıf bilgi diye. E, kim şişiriyor falan bir bakayım dedim. Ya Topkapı Müzesi benim hayatımı çok açtı, kör gözlerimi. Çok vaktimi yedi ama bir yanıyla da çok açtı.
Estağfurullah. Vallahi abi sayende de en azından ben bir tane önemli iş yapabildim orada.
E işte kullandığı kitap o mesela.
<laughs> Evet.
Şimdi şurada keşke getirsek onu. Şu çıkan kitap onun kullandığı ve okuduğu bir kitap.
Onu getirtelim Fatih, getirtebilir miyiz?
Ptolemaios'un getirsin
Getirtelim.
Getirtelim onu, getirtelim.
şuradan bizim Ptolema Cevdet Bey kitabı bir ulaştırırsa.
Cevdet Bey'e söyler misiniz kitabı bize ulaştırsın?
Ptolemaios'un yani Batlamyos Arapların tabiriyle, telaffuzuyla şeyse Atlas Mayor'u değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Şimdi bu Atlas Mayor, e, bu yani dediğim şu, bu efendim bunu vay modası geçmiş, hiçbir şeyi geçmemiş kardeşim. Çünkü <laughs> gemiciler buna göre sefer yapıyorlar hala.
Onun astronomisini kullanıyorlar, doğru.
Ya onun kullanısını kullanıyorlar. Sonra o oradaki coğrafya tespitleri ilk adım Akdeniz dünyası için.
Ya o olmasa Amerika keşfedilemeyecek abi.
Evet, yani bu çok önemli çünkü Atlas'ta hep bir evvelkini yenileme haritada, eksiğini bulma falan söz konusudur.
Evet.
Yoksa
Efendim bilirsin Ptolemaios Marinos'un üzerine inşa etmiş.
inşa etmiş.
Evet.
Hep böyledir bu.
Marinos Eratosthenes üzerine inşa etmişti. E yani.
Eratosthenes, evet. Şimdi burada mesela bizim Akdeniz'deki bütün önemli çukurlar, sualtı dağları hep o dönemden kalma isimleri taşır.
Evet.
Biliyorsun Plinius'u falan böyle.
Değil mi Plini Çukuru, Eratosthenes Dağları?
Plinius, Eratosthenes dağları. Çünkü Plinius çok büyük coğrafyacı ve botanikçi. Yani otları mutları bu biliyor bütün böyle. Şimdi bunun üzerinden gidiyor. Bu bunu okumuş. Yani bunu okumuş. Bunu Topkapı Sarayı'nın kütüphanesinde duruyor.
İçinde var.
Gidin bakın. İlyada okuyor adam Yunanca'da.
Bak şimdi ağzımdan al, ben senin sayende işte Zeynep gösterdi. İlber dedi git gör o İlyada'yı dedi.
İlyada'yı bu okudu.
Homeros okuyor.
Evet, Homeros okuyor Yunanca. Öbür taraftan Farsça, Arapça şiir yazıyor falan. Elsine-i Selase.
İtalyanca konuşuyor. Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Fatih'in asrında, yani bin dört yüz seksen birde öldü bu hükümdarımız. bin dört yüz kaçta şeyde doğdu? otuz ikide oluyor. Efendim, hayır şimdi kırk, kırk dokuz yaşında ölmesi bir yana, adamın yaşadığı çağda Fransızca daha önemli bir dil
kırk dokuz yaşında öldü işte orada.
Bir dil değil.
Değil, yok, doğru.
değil henüz. İtalyanca bileceksin.
Tabii.
Latince, asıl İtalyancadır diplomasi dili. Yani herkes,
Dönemin lingua francası İtalyanca.
efendim herkes İtalyan sefirlerin yazdığı raporları okur. Mesela git Avusturya arşivlerine, bir sürü Venedik sefaretinden satın alınma raporlar görürsün falan. Herifler ağ halinde girmişler her yere. Cenova, Floransa.
Ha, İtalya'dan kastın Venedik, Cenova, Fransa.
Yani bu arkadaş, bu hükümdar, efendime söyleyeyim, ee, şeyden e, böyle kalkıyor, Batı dili, Doğu dili, Batı'dan Doğu'dan haber. Senin pek haz etmediğin Bayezid bile çok derin bir heriftir. Yani o adamdan, o hükümdardan daha iyi Uygurca, Çağatayca falan okuyan varsa gelsin görelim.
Evet, Çağataycı şiir okurmuş. Doğru. Bu, yalnız ikinci Bayezid'den bahsettiğimizi söyleyelim.
Evet, çünkü o bilir. Evet, ikinci Bayezid ha.
İkinci Bayezid, Fatih'in oğlundan bahsediyorum.
İkinci Bayezid. Yani bunlar çünkü böyle eğitim görürler. Osmanlı hanedanının şehzadeleri Enderun'daki gulamlarla birlikte, yani tab'an zeki ve çalışkan, zahmet çekmeye hazır insanlarla eğitim görürler. Bu çok önemli. Onun için bunların bilgileri sonsuz. Şimdi böyle bir zatın, yani hakikaten kanunu tetkik ediyor, mimariyi tetkik ediyor. Bellini değil ilk gelen. Bir takım İtalyan ressamlar zaten geliyor ya.
Bir sürü ya. O kitapta yazdık bir sürü. Ben lafını müsaade edersen lafını keseyim.
Bir sürü.
İlber'in burada üstüne bastığı önemli bir şey var. Kanunlardan bahsetti. Bugün öğle yemeğinde İlber'le onu konuşuyorduk. Bu adam Fatih. İki tane bir küçük kanunnamesi var, bir büyük kanunnamesi var Fatih'in. Bu kanunnameler ortaya çıkmadan bir bakıyorsun, bir sürü kitabı tercüme ettirmiş, istinsah ettirmiş, yani kopyalattırmış. Önce adam literatürü okumuş, ondan sonra kanunları yapmaya başlamış. Bu bayağı bilimsel bir çalışma ya. Müthiş bir adam yani.
Şimdi bu adamın kalkıp da dinler üzerine bir araştırma yapması mümkün değil.
Yani şey,
Ya yani.
e, pek yapmıyor, çekiniyor, yapmıyor.
Yapmıyor mu?
Böyle bir şey.
Ama mesela meşhur bir tartışma vardı onun yaptırdığı.
Yaptırıyor tabii.
Kimden?
Fatih karşısında tartıştırıyor.
Efendim o hep yapılır.
E tabii. Evet.
Hükümdarların akıllıları hep yaptırır. Yani bunun için Fatih, ha,
Yok, din konusunu tartıştırıyor. Yani
Evet, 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 evet,
tamam işte.
İslam, İslam'daki
evet.
Fatih olmaya lüzum yok.
mezhepleri tartıştırıyor.
Yani Kiev Büyük Knezi Yaroslav Mudri, Akil Yaroslav da bunu yaptırıyor. Ve bu rivayet halde yaşıyor. Güya sonunda domuz ve vodkayı e, Tavsiye ettikleri için Hristiyanlığı seçmiş. Peki. <laughs> Ama yani adet olarak adet olarak böyle tartışmaları hükümdarlar yaptırırlar.
Evet.
Din önemli bir şey cemiyet için. Ve bunlar bunu bir takım insanlarla tartışırlar, tartıştırırlar, dinlerler. Bu çok önemli bir münazaradır. Başka çaresi yok. Okurlar da. Şimdi bakınız, başka bir husus var. Coğrafya çok iyi biliyor.
Evet.
Yani zaten bilmemesi mümkün değil. O kadar sefere çıkan yer, yani <laughs> alaylı paşalar o kadar çıksalar coğrafyayı kurmaylardan iyi biliyorlar.
Sefere çıkmak üzere kadar.
Şeyin o bizim e, e, Abdülezel Paşa e, merhum Yunan Muharebesi'nin şehidi, o alaylıdır, okuma yazma bilmez, neferlikten gelme, coğrafyayı ezbere biliyor. Yani bu baş şey değildir, çok önemlidir. E, mimari bilir bunlar, zevkleri teşekkür eder. elli tane memleketi girer çıkar gezerler. Affedersin, Konstantinopolis'e hangi hükümdar girmiş Bizanslı'dan başka? Yani Bizans'ın kendi hükümdarları ve aristokratlarından başka İstanbul'un bütün büyük binalarını acaba kim görebildi?
Kim görmüş?
Ha? Bu kadar kim görebildi, öğrenebildi?
Değil mi?
Yok öyle bir.
Getir arkadaşım, getir onu.
Tarihte öyle biliyor.
Şimdi bak İlber coğrafyadan bahsediyor.
Yok, alayım. Yani.
Ha, şimdi bakınız bu e, şeyin basılan kitap, bu bana şeyin verdiği nüsha. E, bizimkinin. Yani bu nedir bu boyut kitap evi?
Evet.
Bu ne efendim, Allah vermesin.
O faksimili o. Arkada da
Bu
O da
izahnameneleri.
faksimildir.
arkada izahnamesi var.
Evet, burada görünüyor.
Bu muhteşem bir şey ama.
Aha buyurun.
Bu muhteşem bir şey yani.
Bak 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 şimdi bu böyle bir şey işte.
Şimdi yalnız kam- kameraya gösterelim.
Kamera.
Hangi kamera bakıyor buna? Ha ben şöyle tutayım İlber.
Bu kamera bak. Bak şu bak bak.
Kamera.
Ben tutayım.
Ha şimdi bak. Şurada Yunanistan. Mikrasya, Küçük Asya bizim memleketimiz, Mısır, Kızıldeniz, Arap Yarımadası, Arabia Felix dediğimiz Yemen, Persika falan. Bak Tauridya. Ee, Kuzey Denizi'nde bir yanlış çizim olmakla birlikte zor gidersin onun zamanında oraya.
Hakikaten ya. <laughs>
Şuraya çıkan esere bakın. Şimdi bu eseri şüphesiz ki İbn şeyden e, İdrisi'nin Atlas Mayor'una Roger, kitabı Roger dediğimiz şeyde daha mütekamil bulacaksın.
Evet.
Çünkü daha büyük bilgisi vardı.
Tabii.
Hatta Latince konuştuğu için Latince konuşan barbarlarla, Normanlarla şeysi vardı, mükalemesi.
Evet.
Mesela Rusya'nın kuruluş efsanelerini falan biliyormuş. Bunu şey tespit etti.
Omilyan Pritsak.
Fritz, aa, Ukraynalı meşhur.
Ha. O, o çünkü bir yaşından sonra İsveççe, yani demek ki bütün Skandinavya'ya hükmeden bir dil bilgisi var ve Norse öğrendi eskisini. Oradan çıkardı bunu. Bu İdrisi'nin ikinci ve dominant bir araştırmasıdır. Arada bununla onun arasında bin beş yüz sene yok.
Yok, doğru.
Yok, bin beş yüz sene yok. Fakat şuraya bakınız. Yani İdrisi'ye gidip bakınız. İnşallah bir gün kitabı Roger de çıkar ortaya.
Evet.
Ve e, İdrisli Faslı bir, Faslı bir prenstir biliyorsunuz. Şuraya bakalım. Ve bunun üzerinden gidiyor. Şimdi bu beyefendinin astronomisinin en önemli özelliği tabii bu dünyayı düz diye biliyor.
Şunlara bak.
Güneş etrafta dönüyor. Biliyor ama <laughs> denizci dostlarım dediler ki, üstelik de Saint John's College'ın hocalarıydı. Yani pek de öyle dedi millete, yüzünüzü kıvırmayın gülünce falan, biz denizciyiz dedi bir tanesi, ben hala bundan giderim dedi. <laughs> Ya doğru.
Hani Ptolemaios küre olduğunu biliyor ama merkezde olduğunu düşünüyor.
Evet, merkezde o.
Merkezde olduğunu, merkezde olduğunu, merkezde olduğunu düşünüyor.
Küre ama merkezde, tepsi değil yani.
Evet. Merkezde oldu.
Evet.
Fakat bu inanılmaz bir kitap. Bak burada da izahnameleri var.
İzahnameleri var burada.
Bu izahnameler İlber'le açılıyor biliyorsun.
Evet.
Bunu ben şey yaptım. Evet, burada da benim bir ön sözüm var.
Açılışın ilk baştasın sen, ilk başta.
İlk sayfa, ilk.
Evet, yani burada ben bunu yaptım. En önemli el yazmalarından biri ben gidiyorum.
Abi ondan önce, o İlber ondan öncesin sen.
İşte orada. Bir sayfa geri gider.
İşte burada.
Burada. Batlamyos'un en önemli yazmasının hikayesi.
Bir müsaade eder misin? Onu da ben tutayım sen.
Evet, bu böyle. Böylelikle Topkapı'nın Fatih Sultan Mehmet'in çok okuduğu ve paramparça olmasında tabii muhtemelen onun parmaklarında rolü olan bir eseri önce tamir edildi cömert bağışıyla ve ondan sonra da basıldı.
Bak burada benim o ne, söylediklerimi neye dayandırdım?
Basıldı. Bizimkiler bastı. Boyut bastı.
Bak ben bunu yazdım. Ee, Türkçesini bakayım bulabilirsem. Bunu yazdım. Hatta İlber'e de gönderdim. Sağ olsun tenkit etti. Güzel güzel. Buyurun. Bak. Bu da benim makalemin başlığı. Şurada.
Evet.
Görünmüyor, okur musun? Ha şöyle düşün.
Evet. Ahmet Mustafa Celal Şengör, Ali Mehmet.
Ali Mehmet. Ali Mehmet Celal Şengör.
Mehmet Ali Ahmet Mehmet.
Bak. Burada koskoca bir makale yazdım. Bütün bütün bu kaynak kaynakların hepsini elden geçirdim.
Ve dediğim gibi İlber'e de gösterdim. Sağ olsun bu da kontrol etti benim için ama
Sonuç olarak senin dediğin, sen Hristiyandı, şuydu, buydu falan filan demiyorsun.
tövbe ya!
Senin dediğin şu, diyorsun ki böyle böyle
Öyle bir şeyler olmaz. Çünkü halifedir.
Olamaz böyle bir şey. Aptalca bir şey bu.
böyle böyle kaynaklar
Devletin reisidir, halifedir. Efendime söyleyeyim, böyle maceralara girecek bir durumu yoktur.
Evet.
Hurufiliğe düşkündür.
düşkündür.
Bu kabul edilir. Lakin şöyle bir şey, bakın hurufilikte de çok enteresan bir şey, çok kişinin bildiğinin tersine. Hurufilik Sünni Hanefi mezhebe ve fıkha saygı duyar. Yani dikkat eder.
Hmm.
Tıpkı Dürzilerin itikatça çok uzak olmalarına rağmen kanun bakımından, fıkıh bakımından Hanefi fıkhına hmm. riayet etmeleri gibi. E, hurufilik daha yakındır zaten.
Peki Edirne'de çukura doldurup yaktıkları ki hangi mezhep?
Onu o yakmadı, Mahmut Paşa yaptı. Yani padişahı etkiliyorlar bu herifler, ele geçiriyorlar diye feci halde yaktı hepsini ki yakmak da onun şeyinden kalma, eski itikadından kalma bir alışkanlık. Mahmut Paşa veli ünvanıyla anılır, halk öyle diyor. E, aslında şey yap, bir ruhban ailenin çocuğu devşirildi, ikna yoluyla devşirildi ve büyük rütbelere geldi biliyorsunuz.
Hristiyan aslında ama.
Grek yani Yunan Hristiyanlarından. Fakat hakikaten mümin bir Müslüman olmuş ve bilhassa Karaman'dan Rumeli olan sürgünü şey yapmakta, yumuşatmakta çok büyük rol olmuş. Ahalinin çok hoşuna gidiyor tabii. Daha başka meseleler var. Ve
Burada yalnız Fatih Sultan Mehmet devletin reisi halifedir dedim. Bunu millet yanlış anlayabilir. Bu bizim İslam hilafeti Yavuz'la ilk defa geliyor ama ondan önce bütün padişahlar
o Yavuz'la geldiği şey işte, o Yavuz'la geldiği çok e, coğrafi bir ibare.
evet. Ha, onu, onu unutmamak lazım.
Yani şeyde, fermanlarda falan halife <clears throat> ünvanını kullanmamak sırf Yavuz değil, Kanuni falan da da yaygın. Bizim bu hilafet ünvanını kullanmamız, zıllullah dememiz on sekiz on dokuz Tabii.
Tabii tabii.
Oo.
Çünkü ne zaman ki başımıza belalar geliyor, devletleri, yerleri kaybetmeye başlıyoruz.
Sıkıntı olmaya başlıyor.
Ve Rusya'nın da bir payı var bunda. Yani ben Ortodoksları koruyayım, sen de benim Müslümanlarımı koru. Katerina'nın çakallığı bu.
Ha.
İkinci Katerina'nın Anhalt-Zerbst prensesidir.
Evet.
Hukukta bu gibi içsel müdahaleler için bir balans yaratmayı akıl eden bir kadın. Yani senin bildiğin Rus değil.
Helal olsun ya. Evet biliyorum. Alman olduğunu biliyorum.
Alamandır,
Alman, Alman
Alman
Alamandır yani.
zaten.
olduğunu biliyorum.
Hayır, senin bildiğin Rus derken böyle kaba, şeysiz ben ederim oldu kafası değil.
Ha.
Yani Ne olursan ol bir hukuk zihniyeti var. Yani çünkü bu kadının çağdaşı ikinci Frederick daha şeysi yani büyüğü, yani onun büyüğü jenerasyon olarak.
Büyük Frederick.
Hatta bazı pis dedikoducular, jene, jeneologlar buna itibar etmezler. E, Katerina'nın doğrudan doğruya Prens Anhalt Zerbst'in von değil, Katerina şeyin e, Fritz Tilki'nin <laughs> Friedland
Frederick. Fritz Tilki. <laughs> Fritz Tilki'nin doğru.
çocuğu olduğunu ileri sürerler. Her halükarda o barokun getirdiği bir hukuk anlayışı da var. Balansa balans, tek başına yürütemez.
Abi yalnız hukuk değil, bu kadının muazzam coğrafya bilgisi var.
E, coğrafya bilimi.
Yani biliyorsun benim kütüphanemde ben onun heykelini, büstünü koydum. Çünkü Asya hakkında işte Pallası, Mallası falan filan oralara gönderen bu kadın.
Ha, çok şeyde.
Müthiş bir şey ya.
Yani on sekizinci asırda e, Rusya'nın coğrafya tetkikleri ta uzun Sibirya'ya falan müthiş yapıyorlardı onu.
Müthiş ya, müthiş.
Yani o e, önemli bir şeydi.